Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi günlerden Cuma, saatlerimiz sıfır bir kırk sekizi gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler ve hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk güzel bir programla start alacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerim tek video üzerinde paylaş-, paylaşacağım arkadaşlar. Ben hepinize bol şanslar dileyerek analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını ve nokta dahi olsa yorum yazmalarını rica ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz iki buçuk üç sene de olacak, ocağın on birinde üç senedir YouTube'da sizlerle birlikteyiz ve bu dönemde sizlere ücretsiz olarak tahmin verdim. Ücretsiz olarak analiz yaptım. Özellikle videolarımı izleyemeyen arkadaşlarıma, vakti olmayan arkadaşlarıma özel bir ücretli WhatsApp grubu kurdum. Eğer sizler de bu WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız çalışmalarımı yazılı olarak anlaşılır bir dilde şablon olarak paylaşıyorum. Yine paylaştığım şablon içerisinde yirmi otuz liraya da altılı oluyor. elli altmış liraya da, yetmiş seksen liraya da, yüz yüz elli liraya kadar yine altılı oluyor arkadaşlar. Eğer sizler de, e, WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız okan güner T V et gmail nokta com adresine isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da burada videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Messenger'dan da, e, yine telefon numarası bilgilerimi özelime atabilirsiniz. Sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime başlıyorum.
Bursa'da sekiz koşuluk güzel bir program var arkadaşlar. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla başlıyor. Sürprize müsait bir program. üç yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada öncelikli ismim özellikle son yarışını çok beğendiğim, sekizinciliğini çok beğendiğim, sonlardaki aksiyonlarını çok beğendiğim bir safkan var. Yine Sönmez'in tayı, Vural'ın torunu beş numaralı Musliha. Evet arkadaşlar, beş numaralı Musliha benim son yarışını çok beğendiğim bir isim. Bugün tek dezavantajı e, tecrübesiz aprantisi Kürşat Yılmaz idaresinde koşuya katılacak olması. Esasen bu safkana güzel bir arkadaşımız binseydi banko dahi verebilirdim. Gerçekten çok hoşuma gitti. E, Kürşat Yılmaz arkadaşımız da herhalde kendisini göstermek için elinden geleni yapacaktır. yüz yirmi dokuz yarışta iki birincilik elde etmiş bu arkadaşımız. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. dört numaralı Çarık Ağası yine beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bu safkan da yine aprantisi Uğur Levent idaresinde piste çıkacak. Benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Barlık Efe Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Turbo'nun tayı bir numara Barlık Efe'de bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli şartlı dört yarışta yine iki numaralı Akkuş Bey, dokuz numaralı Warrior Girl, yine bu, bu safkanların dışına çıkarsa üç numaralı Asil Yumruk ve on bir numaralı Ülgen Bey. on bir numaralı Ülgen Bey aynı zamanda sekiz numaralı Süveyş isimli safkanla ekürü olarak start alıyor. Burayı da beş dört bir iki dokuz üç on bir şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada öncelikli ismim koşmuş olduğu iki çim yarışında dikkatli bir şekilde inceledim. Aksiyonlarını çok beğendiğim bir safkan Hisar Bey temsilcisi on numaralı Kıryeleli. Bugün Onur Atmaca idaresinde piste çıkacak. on numaralı Kıryeleli bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Altın Kalpli beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bu safkan bir turbo temsilcisi, bir çıkmaz torunu arkadaşlar anne tarafından. Yine üç numaralı Aşk Yolu ardı ardına çok iki güzel yarış koştu. Bugün e, jokeyi Onur Yıldız İdaresi'nde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli ve son isim olarak yine son İkinciliğini çok beğendiğim bir isim beş numaralı Cihan'ın Gülü Halil Kaplan idaresinde birincilik şansı arayacak isimdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Burada da e, öncelikli ismim dört numaralı Ateşin Kanatları oldu arkadaşlar. Bugün dört numaralı Ateşin Kanatlarını çok beğendim. Ben Burak Akça idaresinde ilk şansı tanıyorum. Yine beş numaralı Lady Maya sonlarda çok etkili gelebilen bir isim beş numaralı Lady Maya. Bugün e, Murat Gündüzel arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Yine kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine altı numaralı Oşius bugün yine ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmesi gerekir. Arkadaşlar yine üç numaralı Bekri, bir numaralı Black Wasp, özellikle bir numaralı Black Wasp uzun zamandır e, at binmeyen Burhan Yeşil Budak idaresinde piste çıkacak ama safkanın durumu çok iyi. Bu safkanda dikkat diyerek sürprize öneriyorum. Yine iki numaralı Has ve dokuz numaralı Ateş Geçirmez isimli safkanlar da benim bu koşuya önereceğim sürpriz isimlerdir diyerek altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışıyla devam edecek. Burada özellikle safkanların yarışlarını çok dikkatli bir şekilde inceledim. Eledim eledim, iki safkan arasında kaldım ama en sonda bir safkanda karar kıldım arkadaşlar. O iki safkan kim? üç numaralı Beyond the Redemption ve yedi numaralı Seventh Sense isimli safkanlar arasında takıldım ama özellikle yedi numaralı Seventh Sense'in Özcan Yıldırım idaresinde çıktığı yarışları izledim ve safkanın form durumuna baktım. Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait yedi numaralı Seventh Sense'in ben Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışta devam edecek. Burada yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Hayatının ilk yarışını çim pistte koştu. Ama Atik Bey Türkmentay, yani Türkmentay e, bir Arslan Bey yavrusu arkadaşlar. E, özellikle anne kanattığını çok beğendiğim bir isim. on dört numara Süper Soy isimli safkan. Özellikle kumda etkili koşmasını beklediğim bir safkan. Bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak bu isim hayatın ilk yarışı tatminkardı. Bugün etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan.
Yarışı kazanmasını bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, özellikle son yarışını çok beğendiğim bir isim. Esasında bir önceki kum yarışında beğendim ama son yarışında büyük aşama kaydettiğini gördüğüm Sayın Recep Ketme'ye ait bugün Mahmut Turan idaresinde piste çıkacak ekürü safkanlardan altı numaralı Memduha Hanım. Biliyorsunuz yedi numaralı Merve Prensesi de ekürü olarak piste çıkacak. Ekürüsü de gayet formda bir isim. Bugün e, ben on dört numaralı Süper Soya e, altı numaralı Memduha Hanım isimli safkanı rakip olarak görüyorum. Burayı iki safkanla riske edeceğim arkadaşlar ve altılı ganyanın son ayağına geçeceğim. Altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Burada da öncelikli ismim Sayın Mehmet Ural'a ait Yalaz Topaz orijiniyle Aktolgalı'nın da anne tarafından kanını taşıyan üç numaralı Kara Şövalye son yarışı Çetintaş idaresinde çıktığı e, yarışta güzel bir üçüncülük elde eden, bin iki yüz mesafede güzel bir üçüncülük elde eden üç numaralı Kara Şövalye bugün ilk önce düşünülmesi gereken isimdir. Yine bir numaralı Nehirinoğlu, özellikle son iki, son üç yarışında takibi aldığım bir safkan, bir Uçan Bey temsilcisi, bir Okaner torunu, bir numaralı Nehirinoğlu özellikle bu mesafede dikkat diyerek önereceğim isimdir. Yine on bir numaralı Hanım Sultan Safkan formundaysa bu mesafenin en etkili isimlerinden ki işlerinde de tatminkar gördüm. Bu safkan bir ahenk yavrusu, yani bir Altaylım torunu sevgili yarışseverler. Bugün on bir numaralı Hanım Sultan'da kendisini tanıyan, iyi tanıyan Nurettin Şen idaresinde piste çıkacak. Bu safkan da bugün e, kuponlarda bulunması gereken isimdir. Bu üç safkanın dışına çıkarsa yine takibimdeki bir isim, kalitesine inandığım bir isim dört numaralı Serden Geçer. Bugün Onur Atmaca idaresinde piste çıkacak. Özellikle Onur Atmaca safkanı çok çok iyi tanıyor arkadaşlar. Neredeyse bir yirmi yirmi beş kere bindi daha önce. Safkan'ın son durumu da çok iyi. dört numara Serden Geçer'de sürpriz arayan arkadaşlarıma özellikle önereceğim isimdir. Yine son isim vereceğim. beş numaralı, son iki isim vereceğim. beş numaralı Harikulade ve yedi numaralı Çok Yakın isimli safkanlar sırasıyla kuponlarda bulunması gereken isimlerdir sevgili yarışseverler. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan yine ricam olacak. Arkadaşlar kanalımızı büyütüp hep beraber buralara getirdik. Hep beraber büyütelim. Eğer kanalımıza destek olursanız, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olursanız hepinize minnettar kalırım. Sonuçta bir emek veriyoruz. Emeklerimin karşılığında sizlerden bunu rica ediyorum.
Yine kanalımıza destek vermek istiyorsanız e, videonun altında bulunan yorumlar kısmına e, ücretli kanalımıza katılmak istiyorsanız ücretli bir WhatsApp kanalımız var arkadaşlar. E, kanalımızı geliştirebilmek adına, sizlerin karşısında olabilmek adına ufak bir grup kurdum. Esasen amacımız para olsaydı, amacımız para kazanmak olsaydı YouTube'daki tahminlerimi keser, sizlere sadece WhatsApp grubumuzdan tahmin verir ve yüz elli iki yüz aboneyi çok rahat bir şekilde bulurdum. E, bana göre yeterli olan e, para e, önemli benim için. Hedeflerime daha ulaşamadım, ulaşmak istiyorum. Ama sizler de özellikle izlemeye vaktiniz yoksa, yazılı olarak şablon şeklinde tahminlerimi almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okan güner t v et gmail nokta com adresine yine isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. WhatsApp grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Eğer kanalımıza destek vermek istiyorsanız, WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız dediğim gibi isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Yine YouTube'da yorumlar kısmına paylaşacağınız bu bilgileri benden başka hiç kimse görmeyecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Eğer tereddütünüz varsa okan güner t v et gmail nokta com adresine yine mail atabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizi bu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında beş numaralı Musliha birinci şanslı safkanım. Yine dört numaralı Çarık Ağası ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bir numaralı Barlı Kefe ve iki numaralı Akkuş Bey şeklinde değerlendireceğim. Burada üç safkan çaldım. Neredeyse altılılar yarı yarıya düştü. Altıgan ikinci ayağında on numaralı Kır Yeleli, bir numaralı Altın Kalpli, yine üç numaralı Aşk Yolu ve beş numaralı Cihan'ın Gülü isimli safkanları öneriyorum. Altıgan üçüncü ayağında ben dört numaralı Ateşin Kanatları, beş numaralı Lady Maya, altı numaralı Oşius ve üç numaralı Bekri, hatta bir numaralı Black Wasp isimli safkanda yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yedi numaralı Seventh Sense isimli safkanı banko olarak veriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında on dört numaralı Süper Soy ve Ekürü safkanlardan altı numaralı Memduha Hanım isimli safkanı veriyorum. Ve son ayakta da yine üç numaralı Kara Şövalye, bir numaralı Nehir'in Oğlu, on bir numaralı Hanım Sultan, yine dört numaralı Serden Geçer, beş numaralı Harikulade ve yedi numaralı Çok Yakın isimli safkanları öneriyorum. Yine misli altılı ganyan analizim olacak. Şu şekilde değerlendireceğim. Altılı ganyan ilk ayağında beş numaralı Musliha, dört numaralı Çarık Ağası ve bir numaralı Barlık Efe. Altıgan'ın ikinci ayağında on numaralı Kır Yeleli, bir numaralı Altın Kalpli ve üç numaralı Aşk Yolu. Altıgan'ın üçüncü ayağında dört numaralı Ateşin Kanatları ve beş numaralı Lady Maya. Dördüncü ayakta yedi numaralı Seven Sense, beşinci ayakta on dört numaralı Süper Soy, son ayakta da üç numaralı Kara Şövalye, bir numaralı Nehrinoğlu ve on bir numaralı Hanım Sultan isimli safkanlar. Hatta dört numaralı Serden Geçer'e de yeriniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve yedili plase tahminlerim olacak arkadaşlar. Yedili plase biliyorsunuz programın ikinci koşusuyla start alacak. Yedili plasenin ilk ayağında ben iki numaralı Denizli özellikle kalitesine inandığım bir safkan. Yine bir numaralı Ovarti ve üç numaralı Brother Line isimli safkanları öneriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında evet arkadaşlar beş numaralı Musliha, dört numaralı Çarık Ağası ve bir numara Barlık Efe. Yedili plasemizin üçüncü ayağında on numaralı Kır Yeleli ve bir numaralı Altın Kalpli ve üç numaralı Aşk Yolu diyorum. Yedili plasemizin dördüncü ayağında dört numaralı Ateşin Kanatları banko olarak vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında yine yedi numaralı Seven Sense bankomuz olacak. Yedili plasemizin altıncı ayağı on dört numaralı Süper Soy ve altı numaralı Memduha Hanım, altı numaralı Memduha Hanım, yedi numaralı Merve Prenses'e ekri olarak piste çıkacak ve yedili plasemizin son ayağında da üç numaralı Kara Şövalye, bir numaralı Nehirinoğlu, yine on bir numaralı Hanım Sultan ve dört numaralı Serden Geçer isimli safkanları öneririm. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de destek vermek, sizler de grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. E, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarıma belki ücret pahalı gelebilir. Birkaç arkadaş ortak da katılabilirler arkadaşlar. Ben bir kişiyi gruba alırım. O bir kişi de diğer arkadaşlarına e, yine mesaj olarak atabilir, ilet yapabilir WhatsApp'tan. Eğer sizler de gelirseniz grubumuza yazılı olarak şablon şeklinde paylaşıyorum. Yine verdiğim şablonun içerisinde ufak altılı, normal altılı, orta altılı, büyük altılı hepsi var arkadaşlar. E, sıralı şekilde veriyorum. Şablon şeklinde veriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.